Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe'nin gündemini değerlendiriyoruz. Çok sıcak bir gündem var. Volkan abi merhaba.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, bugün yoğun bir gün. Yoruldum biraz. <laughs>
Direkt olarak ben en sorulması gereken sorudan başlayacağım.
Buyurun.
Fenerbahçe Jose Mourinho ile yollarını ayırmakta ne kadar geç kaldı?
Ben Tivibuspor ekranlarında da çok net bir şekilde ifade ettiğim için bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Ben İsmail Kartal'ı göndermezdim, Jose Mourinho'yu getirmezdim. Benim için yaklaşık 1 yıl 2 ay geç kalınmış bir karar. O yüzden bu sezon özellikle Haziran ayında Londra'ya gidip başkanın Jose Mourinho ile yaptığı toplantı sonrasında devam kararı alması en az Jose Mourinho göreve getirmesi kadar hatalı bir karardı. Yani bu anlamda baktığımızda bence 2 aylık bir gecikmeyle bu durum ortaya çıktı. Hem saha sonuçları, saha sonucu derken Şampiyonlar Ligi'ne katılamama, hem de Şampiyonlar Ligi rövanş maçı Benfica maçının öncesinde Jose Mourinho'nun yaptığı açıklamalar bence Jose Mourinho'nun Fenerbahçe ile olan ilişkisini zaten bitirmişti. Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu da Jose Mourinho ile yolların ayrılması yönünde bir karar almış. Hayırlı olsun diyoruz Fenerbahçe'ye. Bence doğru karar verildi. Çünkü artık bir Şampiyonlar Ligi hedefi yok. Bir lig hedefi, Süper Lig şampiyonluğu hedefi, uzun yıllardır devam eden Süper Lig şampiyonluğu hasretini bitirme hedefi Fenerbahçe için bir numaralı hedef durumda. Ve bu yarışta ben tekrar ediyorum, lig yarışında ben Mourinho'nun Fenerbahçe'yi hedefe götürebilecek bir teknik adam olmadığını düşünüyorum. Ve bu yüzden gelmemesi gerektiğini de düşünüyordum aslında. Çünkü Fenerbahçe'nin önceliği lig şampiyonluğuydu o sezonda. Bu nedenle doğru karar olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin lige uygun, doğru oyunu oynatan, lige uygun oyunu oynatan, doğru oyun kişiye göre değişir ama lige uygun oyunu oynatan bir teknik adamla anlaşacağını düşünüyorum kısa süre içerisinde.
Yaz başında Mourinho'nun kalmasının temel sebebi tazminatı gösteriliyordu. Şimdi hem tazminat ödenmiş oldu hem Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden oldu.
Hem de transferi Mourinho ile birlikte yaptınız.
Ve şimdi muhtemelen daha da transfer yapılacak. Hani.
Şöyle söyleyeyim, alınan oyuncular aslında baktığın zaman hep de konuşuyorduk, dörtlüye de uygun oyuncular diyorduk. Muhtemelen yeni gelecek teknik adam dörtlü oynatacaktır. Ve bu dörtlü oynaması da Fenerbahçe'nin takımda çok büyük sıkıntı yaratmayacaktır. Ben şahsen üçlü savunma konusunda Jose Mourinho'nun başarılı maçları olsa da genel olarak, özellikle lig için konuşuyorum, genel olarak Fenerbahçe'ye bir ket vurduğunu, biraz daha oyuncuların oyunun merkezini geri çekme içgüdüsüyle oynadığını, biraz daha savunma ağırlıklı bir futbol olduğunu üçlü savunmanın düşünüyorum. Daha risk alan, daha fazla önde basan, daha fazla pozisyona giren bir Fenerbahçe göreceğiz. Çünkü bu kadro kalitesi var Fenerbahçe'nin. Şimdi ben sana bir kadro yapayım. Kaleci muhtemelen bir yabancı hikayesi olacak ama şu anda İrfan Can diyelim. Sağ bek Semedo, sol bek Archie.
Ortada Skriniar, Oosterwolde. Alvarez önlerinde. Fred, Szymański veya Fred Talisca. Fred ve Talisca 10 numara olarak. Sağda Nene, solda Kerem, en uçta Jhon Duran veya En-Nesyri. Bu takım kötü takım mı? Bu takım iyi takım. Bu takım şampiyonluğa oynayacak. Şampiyon olur, şampiyon olacak takım demiyorum. Neden demiyorum? Şampiyonluk çok küçük detaylarda kazanılıyor, kaybediliyor yarışlarda. Şansın da yanınızda olması lazım. Özellikle büyük maçlarda, kritik maçlarda vesaire. Bu anlamda şunu ifade ediyorum. Fenerbahçe'nin elinde malzeme var. Bu malzeme lige uygun ve şampiyonluğa oynatabilecek bir malzeme. Buraya doğru hoca getirirse Fenerbahçe hiç zaman kaybetmemiş gibi, sanki Benfica'ya elendik, Gençler Birliği'ne devam ediyoruz gibi bir geçiş yaşayabilir. Çok kolay bir geçiş yaşayabilir ama tabii ki bir yanlış teknik direktör tercihi olursa, örneğin Mourinho'nun yerine benzer savunma futbolunu benimseyen bir teknik adam getirirse Fenerbahçe, sıkıntı büyüyerek devam eder. 3 hafta sonra da seçim var. O sıkıntı seçime de yansır.
Az önce kadroyu saydım ben de onun hareketle hem UEFA Avrupa Ligi kurallarını nasıl buldun hem de bence saydığın kadrodan yola çıkıyorum. Avrupa Ligi'nin en iyi 5-6 kadrosundan belki daha ileri belki yazılır. Tartışmalı orası ama en az çeyrek final görebilecek bir kadro var.
Katılıyorum. Şöyle çeyrek final demeyelim ama ben hedefin, hani şu anda bir önümüzde bir fikstür var. Çünkü çeyrek final şöyle, önüne çıkacak takım vesaire, o an seninki şartların, durumun değişebilir. Mesela geçen yıl Fenerbahçe 3-1 Rangers'a yenildi. Geldi deplasmanda 2-0 yendi. Yani güne göre değişebilir o çift maçlar, elemeli maçlar. Ama bir fikstür var önünde. O fikstürde kadroları kıyasladığında kafanda bir planlama yapabilirsin. Evet, zor takımlar var. Aston Villa gibi, Nice gibi, Dinamo Zagreb ne olursa olsun çok değerli bir kültürün takımıdır. İyi takımlar var. Stuttgart mesela Fenerbahçe'ye bence çok problem çıkarabilecek bir takım. Ancak ben Fenerbahçe'nin bunları yenmesi mümkün değil. Mesela ben Galatasaray için şunu söyleyebilirim. İnşallah yener ama abi Galatasaray'ın Liverpool'u yenmesi mümkün değil derim. City'yi deplasmanda yenme ihtimali yok derim. Çünkü arada öyle bir fark olduğunu düşünüyorum. Ama Aston Villa dahil Fenerbahçe ile diğer takımlar arasında çok büyük uçurum farkları, hatta birçoğundan Fenerbahçe dahil çok büyük uçurum farkları olduğunu düşünmüyorum. Bir Norveç, Brann Bergen, onun fikstürü önemli. Nereye denk geleceği önemli. Bir aralığa ocağa denk gelirse sıkıntı olabilir. Efendim Ferencvaros'un mesela içeride olması iyi oldu. Ferencvaros'un iyi bir taraftarı var. Kendi sahasında etkili bir takım. Bununla birlikte Nice takımı Fenerbahçe'ye sorun çıkarabilecek bir takım. İyi bir geçiş oyunu takımı. Gerçi Benfica'yı iki maçta yenerek kaybettiler ama sonuçta biz de Benfica'ya elendik. Ben özetle şunu söyleyeyim. 8 maç sonunda 15-16 puan civarında bir puan bekliyorum. En az hedef bu olmalı. Ve bunun bir tık üstüne de çıkabilirsek, örnek 17-18'ler, yanlış hatırlamıyorsam geçen yıl 17 puan ilk 8'e yetmişti. İlk 8 için Fenerbahçe ciddi bir adaydır. Ve bence hedef de ilk 24 değil ilk 8 olmalıdır. Bu kadroyla, bu oyunla.
Kesinlikle.
Ben ilk 8'in normal sezonda, yani bu lig fikstüründe ilk 8'in iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. İyi bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Ama sonrası son 16'da size kiminle eşleşeceğiniz çok önemli. Mesela geçen yıl Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'ni 14. bitirdi. Şimdi ilk 8'de olursun, öyle bir takımla eşleşirsin. Çeyrek final hedefini gerçekleştiremeyebilirsin ama iyi bir fikstürle çeyrek final, sana katılıyorum. Hatta belki de daha üstü olabilir. Yani Fenerbahçe'nin kadrosu bunları başarabilecek potansiyele sahip ki ben en az iki takviyenin daha, biri kaleci biri orta saha olmak üzere yapılacağını düşünüyorum Fenerbahçe'de. Bu manada değerli bir kadrosu var ve iyi bir hoca seçimiyle de Fenerbahçe'nin önünün Avrupa'da açık olduğu kanaatindeyim.
Son olarak bir de bir sıcak gelişme daha var. Başkan adayı Saadettin Saran, Fenerbahçe Kulübü Başkan adayı Saadettin Saran, Sergio Conceição ile anlaştığını açıkladı. Son olarak Milan'ı çalıştırmıştı. Porto'da da daha önce görev aldı. Bu hamle seçime de az bir süre kaldı artık. Yani bir aydan da kısa bir süre kaldı. Saadettin Saran'a artı yazar mı sence?
Bence Saadettin Bey bu açıklamayı yapmasaydı şu ana kadar hep her hareketi artı yazıyordu. Ben Saadettin Bey'in tutarlı tavrını çok beğeniyorum. Kavgacı olmayan tavrını da çok beğeniyorum. Çok iyi bir başkanlık seçim süreci yürüttüğünü de düşünüyorum. Adaylık süreci yürüttüğünü de düşünüyorum. Ve iyi bir yolda ilerlediğini, özellikle bu son gelişmeler ışığında, işte Mourinho'nun Ali Koç hakkında, yönetim hakkında söylediklerinin kongreye yansıması mutlaka olacaktır. Bu son gelişmeler ışığında Saadettin Bey'in çok ciddi şansının olduğu kanaatindeyim aynı zamanda. Ancak tekrar tekrar ifade edeyim. Pereira, Jorge Jesus, Jose Mourinho. Yani dördüncü bir Portekizliyi bünye kaldırmaz gibi geliyor bana. Saadettin Bey buradan nacizane, tabii ki biz onlara akıl verecek insanlar değiliz ama buradan nacizane tavsiye. Bence bu açıklamasını ya geri çeksin ya da bir düzeltmeyle efendim taraftarın önüne yeni bir açıklamayla çıksın diye düşünüyorum. Çünkü bu açıklama kendisine bir nebze dahi olsa zarar verecektir diye tahmin ediyorum. Teknik direktör konusunda da şunu söyleyeyim kardeşim. Ben Fenerbahçe'nin Acil, durumun acil olduğunu düşünüyorum. Yani Gençler Birliği ve Trabzon maçlarının küçümsenmemesi gerektiğini, yani nasıl olsa biz hocasız da yeneriz havasının oluşmaması gerektiğini, Fenerbahçe'nin acilen hemen şu anda biz bu videoyu çekerken muhtemelen yönetim kurulu toplantısı devam ediyor. Acilen kararın verilip Gençler Birliği maçına Fenerbahçe'nin yeni hocasıyla çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yeni başkan adayı gelecek kardeşim, o zaman niye yeni hoca alalım biz düşüncesinin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Lig kurumlarda devamlılık esastır. Lig devam ediyor. Lig devam ederken Fenerbahçe'nin başına böyle bir şey geldi. Hızlıca aksiyon alınıp yeni teknik direktör açıklanmalı bence.
Çok teşekkür ediyorum Volkan abi.
Ben teşekkür ederim.